Ey! Yüzyıllardır kör yaşamış, uyuyakalmış, dönemin gelişmelerine ayak uyduramamış millet.
Ey Birinci Dünya Savaşı'nda yenilmiş, ülkesi işgal edilmiş, yakılıp yıkılan vatan. Yıl 1918, ülkemize göz koymuş emperyalistler bir kara bulut gibi çöktüler üzerimize.
Ne yapmalı, nasıl yapılmalıydı, ağlıyorduk. Biri vardı, bir umudun adıydı. Millet onu Çanakkale Savaşı'ndaki büyük komutan olarak tanıyordu.
O umut teslim olmayacağız dedi. Samsun'dan geliyordu sesi. Samsun'dan başlatıyordu Kurtuluş Savaşı'nı.
Savaşacaktık, başka yolu yoktu. Namus için, vatan için, onurumuz için, inançlarımız için.
Bir olduk, birlik olduk. Kadınıyla, erkeğiyle, çocuğuyla.
Erkekler savaşırken kadınlar cepheye kağnılarla cephane taşıyordu. Anadolu kadınları, Elifçikler.
Elif kanısını kara geceden geceden. Sanki Elif, Elif uzuyordu, inceliyordu. Uzak cephelerin acısıydı vıcıktılar. İnliyordu dağın ardı yasla. Her bir heceden heceden.
Kocabaş yığıldı çamura, büyüdü gözleri, büyüdü yürek kadar, örtüldü gözleri, örtüldü hep, kalır mı Mustafa Kemal'in kağnısı? Bacım, Kocabaş'ın yerine koştu kendini Elifçik, yürüdü düşman üstüne, yüceden, yüceden.
Çocuklar, çocuklar, mermi yapıyordu cepheye yetiştirsin diye Elifler. Çocuklar, Elifler yetmeyince Sarıkamış soğuğunda bile erzak taşıdılar. Dağları aşa aşa. Vuruldular, öldüler, donarak öldüler çocuklar.
Mustafa Kemal düşmüştü yollara. Millet ile beraber Amasya, Erzurum, Sivas derken geldiler Ankara'ya.
Milletin kaderini yine millet belirleyecekti. Kurdular Büyük Millet Meclisi'ne.
23 Nisan 1920, bugün güneş Bir başka doğuyordu artık.
Önce düzenli ordu kuruldu. Düşman bir bir yurttan kovuldu. 30 Ağustos'ta Afyon Dumlupınar Meydanı'nda büyük zafere ulaşıldı.
İzmir, ilk işgalin başladığı yer ve İzmir'den döküldü en son düşman.
Kurtuluş Savaşı'nın da bittiği yer oldu.
Halk yıllarca süren savaşlardan yoksul ve bitkin düşmüştü ve Batı teknolojide ve uygarlıkta çok üstündü.
Biliyordu Mustafa Kemal medeni ama aynı zamanda emperyalist Batı zayıfı sömürmek için yeniden gelecekti.
Hızla kalkınmak gerekiyordu.
Eğitim gerekiyordu. Okuma yazma bilmeyen bir halk ne kadar değişebilirdi ki?
Çok çalışmak gerekiyordu, çok!
Meclis hızla devrilmeye başladı. Yetişmeliydi uygarlığa.
Değişiyordu ülkem, yenileniyordu. Çünkü değişmeyen tek şey değişimdi.
Çağdaş ülkenin sömürgesi olmamak için, onlara yetişmek için vakit harcamadan yenilenmek gerekiyordu.
Atatürk egemenliği ulusa, ulusu da çocuğa dayandırmak gerektiğini kavramış örnek bir liderdi.
Bugünün küçüğü yarının ülkeyi yönetecek olan büyükleriydi çünkü.
29 yılından beri 23 Nisan yani meclis kurulduğu gün.
Yani yetkinin padişahtan ulusa geçtiği gün. Çocuk bayramı olarak kutlanır.
Dünyada çocukların sahip olduğu tek bayramı atamız armağan etmiştir.
Ve bizler her yıl ülkemize gelen yabancı devletlerin çocuklarını misafir eder.
Dünya çocukları olarak coşkuyla kutlarız. Atamız çocuklara duyduğu o sonsuz güveni şu sözleriyle anlatır. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler hepiniz geleceğin bir gülü, yıldızı, ikbal ışığısınız.
Memleketi asıl ışığa boğacak olan sizlersiniz.
Kendinizin ne kadar önemli, değerli olduğunuzu düşünerek ona göre çalışınız.
Sizlerden çok şey bekliyoruz.